Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Özellikle güçlü amiral cep telefonlarının yüksek S A R değerlerine karşılık halen Bluetooth kulaklıklar büyük bir kesim tarafından kullanılmıyor. Cep telefonuyla yoğun bir şekilde konuşsalar da genel kullanıcı tercihleri cep telefonlarını konuşurken elinde tutmak yönünde. Ek bir aparat olması ve kolay kaybolabilirlerinden midir bilinmez, bu böyle süre geliyor. Bluetooth kulaklıklara genellikle yoğun telefon görüşmeleri yapan ofis çalışanlarında veya araç içi kullanımında rastlıyoruz. Ancak bunun yanında elbette Bluetooth kulaklıkları tercih eden kullanıcılar olduğunu da yadsınamaz bir gerçek. İşte bugün inceleyeceğimiz Plantronics Marque iki Bluetooth kulaklığı olanlar için ilgi çekici olabilir. Siyah ve beyaz renkler rafları süsleyen Plantronics Marque iki kulaklığının incelediğimiz modeli siyah renkli model. Oldukça kompakt boyuta sahip olan kulaklık bu nedenle türevleri gibi kolay kaybolabilir yapıda. Ancak tasarımı ile bir hayli şık olduğunu söylemek gerekli. Silikon kulaklık pediyle kulağa rahat oturan tasarımı ve belli başlı uygulamalar için gerekli tuşları üzerinde yer vermesi gayet yeterli yapıda. Parmak boyundaki gövdesi üzerine hemen yan tarafta açma kapama düğmesi bulunduran Marque iki tam ortasında da çağrı cevaplama butonu bulunduruyor. Yine diğer tarafta ses butonu mevcut. Üst kısımdaysa cihazı şarj etmek için gerekli U S B bağlantısını görüyoruz. Ancak bu ucun açık bırakılmış olması tasarımı bir nebze kötü etkiliyor doğrusu. Öte yandan onu direkt olarak suya karşı korumasız hale getiriyor. Kutu içeriğinde ek olarak plastik bir kulaklık aparatı ile gelen kulaklık ayrıca araç içi şarj aletini de sunuyor. Elbette U S B kablosu da kutuda hazır. U S B kablosunun üzerine ek bir U S B port da görmek sevindirici. Böylece cihazı şarj etmek için taktığınız U S B portunun işgal edilmemesi sağlanmış. Marque ikinin üzerindeki silikon kulaklık yastığı genel olarak rahat ve konforlu. Ancak kutu içeriğinde farklı kulaklık yapıları için ek kulak pedi seçeneği bulunmuyor. Marque ikinin ses performansı başarılı. Cihazın üzerinde iki adet mikrofon bulunuyor. Bunlardan birini gürültü engelleme için kullanan Marque iki bu konuda ise ortalama bir başarı gösteriyor. Çevre gürültülerinden çok yüksek oranda sıyrılmadığınızı söyleyebiliriz. üç farklı kademede olan ses seviyesiyle genel olarak karşı tarafı net bir şekilde duymanızı sağlıyor. Yine sesiniz de karşı iyi şekilde ulaşıyor. Toplamda on bir güne kadar bekleme süresinin sahibi olan kulaklık faal görüşmelerde yedi saat dayanabiliyor. Öte yandan cihaz Deep Sleep modu ile yüz seksen güne kadar da bekleme süresine sahip. Deep Sleep modu kulaklığın bağlı olduğu cihazın menzilinden çıktığından bir süre sonra devreye giriyor ve böylece pili koruma moduna alıyor. Bu özellik de oldukça kullanışlı.
Bluetooth kulaklıklar arasında çokça seçenek var. Kullanışlı ve kompakt tasarıma sahip bir Bluetooth kulaklık seti arayan kullanıcılar Marque ikiyi yakından inceleyebilirler. Genel hatlarıyla başarılı bulduğumuz kulaklık ses performansıyla da iyi seviyede. Marque iki ile telefon görüşmelerinizi yapabilir, diğer yandan müzik de dinleyebilirsiniz.